Muhteşem tariflerden herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Erzurum'un vazgeçilmez lezzeti olan kadayıf dolmasını yapacağız. Bir Erzurumlu olarak size kesinlikle garanti veriyorum. Çok lezzetli bir tarif. Şimdi yapımına geçiyorum. Kadayıf dolmamın şerbetiyle başlıyorum. iki buçuk su bardağı toz şekerim var. üç su bardağı suyum var. Karıştıracağım. İçerisine bir dilim limon atacağım. Şerbetim kaynamaya başladı. Altını hafif kısacağım. on beş on altı dakika kadar kaynayacak. Şerbetim kaynadı. Altını kapattım. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kadayıf dolmamın yapımına başlayacağım. Öncelikle kadayıflarımı şöyle hepsini ayıracağım. Şöyle birkaç tane sarıp göstereceğim size. O kadar kolay, basit sarılıyor ki çok fazla vaktinizi almayacak. Kenarlardan toplayacağım. Ceviz koyacağım şöyle içerisine. Çok fazla sıkı da sarmayalım, çok fazla gevşek de sarmayalım. Erzurumların çok sevdiği bir lezzet. Bir Erzurumlu olarak biz de çok tüketiyoruz. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Evet. Şöyle görünüyor sanırım. Şöyle koyacağım. İkinciyi de yapayım. Ramazan yaklaşırken yapıp e, poşete koyup dondurucuya atıp sonra rahatça çıkartıp kızartabilirsiniz. Evet, ikinciyi de sardım. Kadayıfınız ne kadar taze olursa o kadar rahat sararsınız. Bayat olan marketlerde satılanlar çok rahat sarılmıyor. O yüzden taze taze alırsanız çok daha güzel olur.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde diğerlerini de sarmaya devam edeceğim. Toplamda yirmi bir tane çıktı. yirmi yirmi bir arası çıkıyor. dört tane yumurta sarımı aldım. Beyazını katmadım. Bir su bardağından bir parmak eksik suyumu içerisine atacağım. Tekrardan çırpacağım şöyle. Beyazını atarsak e, çıtır olmaz. Çıtır olması için e, sadece sarısını kullanırsak çok daha güzel olacak. Bir paket vanilin kullanıyorum. Bu da isteğe arzuya kalmış ama kullanırsanız çok daha güzel olur. Yapmaya başlayacağım. Öncelikle yapmış olduklarımı alacağım. Şu şekilde yumurtamın sarısına batırıyorum. Çıkartacağım. Şöyle güzelce şekil vereceğim. Çok fazla da sıkmayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bir kabın içerisine alıyorum. Diğerine geçeceğim. Şu şekilde. Kenarlarından çıkan kısımlar falan hepsi yumurta sayesinde çok güzel oluyor. Şöyle kapanıyor hepsi de. Bunu da koyuyorum. Ben bu şekilde hepsini yapacağım. Evet, yumurtaya buladım. Şimdi kızartma işlemine geçeceğim. Tavaya aldırdım, yağımı kızdırdım. Altını hafif kısacağım. Çok yüksek ateşte yaparsam içi hamur kalır. Orta ateşten biraz az olacak. Yapmış olduklarımı şöyle içerisine atıyorum. Arkadaşlar, yumurta akını kullanmadığım için, sadece sarısını kullandığım için köpürmeye başlayacaktır biraz sonra. O yüzden ocağınızın yanından ayrılmayın.
Gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Kızarıyorlar. Arkadaşlar kızaranları alıyorum. Şöyle bakacağım. Sıcak kadayıf dolmalarımı soğumuş olan şerbetimin içerisine atacağım. Şerbetin içerisinde yaklaşık beş dakika kadar durduğu zaman yeterli gelecek. beş dakika bekletmiş olduğum dolmalarımı şerbetin içerisinden alıyorum. Süzdürerek alalım. Gerçekten harika oldular. Çıkardım. Şöyle göstereyim size. Gerçekten harika oldular. Diğer pişen dolmalarımı içerisine atacağım. Kızartma işlemim tamamen bitti. Son çıkardıklarımı da tekrar şerbetimin içerisine attım. beş dakika bekleyeceğim. Onları da çıkaracağım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel oldu. Birazdan sunuma geçeceğim. Evet, sunumum hazır. Çok güzel bir lezzet oldu. Size şöyle ortadan keserek göstermek istiyorum. Çıtırtıyı duyuyor musunuz? Bakın. Şöyle göstereceğim. İçi tel tel oldu. Hamur olmadı. Harika. Yapmak, denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Diğer tariflerimi de takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.